Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. Konuşamadım, kusura bakmayın. İki tane video çekeceğiz. Açılışta herhalde bu şeyi kullanacağız gibi görünüyor. Ee, iki tane ürün tanıtacağız. Bir tanesi e, kulak içi kulaklık. Şu bu aralar çok popüler olan bir marka. E, kalitesi nedir ne değildir onun incelemesini yapacağız. Zaten başka siteler, YouTube kanallarında görmüşsünüzdür. İnceleyen arkadaşlar oldu. Biz onlardan örnek aldık diyelim. Bir de tıraş makinesi. Ha, gelelim videomuza. Evet, ürünümüz Ipone. Ya da namı diğer iPhone diye diyebiliriz. Tıraş makinesi. Şurada İngilizce yazısı var. Burada ne anlatmaya çalışıyor bize? Bu ürün diyor Ipone markasına ait. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dört tane tarak. Ee, şurada ayarlanabilir bıçak kısmı herhalde. Şu da ergonomik tasarım şeklinde bir şey diye söylüyor gibi geliyor. Ürünümüzü açtığımız zaman içerisinden elektrik fişimiz var. Bu direkt iki yüz yirmi ile çalışıyor. Sağ sol yok, direkt takabiliyorsunuz. Şurada dört tane tarağımız var. Şu altı milim iki numara oluyor. Şöyle görebiliyor musunuz? Şu on iki milim dört numara oluyor. Burada üç milim bir numara artı dokuz milim üç numara oluyor. İçerisinden bir fırça, bir adet yağı ve makinenin kendisi var. Baktığınız zaman şurada açma kapama, şurada da led tuşumuz var. E, şarj olurken kırmızı oluyor. E, şarj bittiği zaman da yeşile dönüyor. Bastığınız zaman çalıştırabiliyorsunuz. Bunun tıraş videosunu zaten videonun sonunda göreceksiniz. İlk önce tıraşı olduk. Ondan sonra şey yaptık, zaten tanıtımına geçtik. E, kafaya yerleştirmek için tarakları şu görmüş olduğunuz şeyi bastırıp ortaladıktan sonra şurada tırnaklar var. Tırnaklarla geçiriyorsunuz. Bu bir numara ense yan föyler artı işte kulak kısmını almak için olabilir. Ondan sonra sakalları kısaltıp kesebilirsiniz. Ee, bunun sıfır numarası sıfır nokta bir milim olması gerekiyor. Ee, sıfır sakal tıraşı olmuyorsunuz. En fazla kirli sakal tabir ettiğimiz tıraş olabilir.
Şurada iki yüz yirmi güç girişi var. Kabloyu taktığınız zaman yaklaşık altı yedi saatte şarj oluyor. Ee, şarjı çok uzun gitmiyor. En fazla kullanacağınız yarım saat. Yarım saat sonra zaten makine motor zorlanmaya başlıyor ve performans kaybı yapmaya başlıyor. Şuradaki vidalarla kafayı sökebiliyorsunuz. Şuradaki bıçağın temizliğini yapabilirsiniz. Ee, bunu işte ayda bir yağlayın, içinden çıkan yağla beraber şuraya hafif bir miktar yağ sürdüğünüz zaman, çalıştırdığınızda zaten yağ yayılıyor. İşte bu da bıçağın paslanmasını engellemek için, artı işte körelmesin şeklinde. Şu vidaları gevşeterek şu tarağı biraz daha aşağı alıp da hani sıfır yakın almaya çalışabilirsiniz ama çok da başarılı değil. Şimdi bu ürünün fiyatı elli lira. Bunu N on bir hepsi burada gitti gidiyor nokta com gibi sitelerden alabilirsiniz. E, şimdi marka Ipone, e, sipariş verdiğiniz zaman farklı markalarda Yupia diye marka vardı. Bu geldi. Bu Yupia herhalde, e, Çin'de ana üretici firma. İşte farklı markaları da altında orada üretim yapıyor. Tasarım, masarım, işte kullandıkları malzeme aynı. Ama şurada model farklılığı olabilir. Şimdi kutunun içerisinden bir tane kullanma kitapçığı çıkıyordu. Daha önceden açtığımız için şu anda o kitapçığı biz kaybettik diyebiliriz. Orada da İngilizce şeyi var. Tıraş konusunda dediğim gibi videonun sonunda göreceksiniz. Hani sizin hani elli liralık bir ürün işinizi ne kadar görür, ne kadar görmez. Ee, yani elli liraya göre iş görüyor. Benim düşüncem bu. En nihayetinde yanları, föyleri, arka ense tıraşlarını ya da sakal tıraşını yapabiliyorsunuz ama komple, e, saç tıraşına girdiğiniz zaman hani çok katlanma olmayabilir. Şimdi bunu berberler kullanabilir mi? Geçenlerde bir tıraş makinesi için öyle bir şey gelmişti. Bu berberlere çok gidecek. Hani, e, uzun ömürlü bir makine olacağını zannetmiyorum. E, son kullanıcının işte bu pandemiden dolayı berbere gitmek istemeyen arkadaşların, e, ya da saçı kısa olan arkadaşların işini görecek vaziyette bir, e, tıraş makinesi diyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Şurada başka da anlatacağımız bir olay yok gibi. Videomuzun sonuna gelerek işte kanalımıza abone değilseniz abone olup videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Ee, başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Bu videodan sonra bir de şeyimiz gelecek. İşte bir Bluetooth kulaklığımız tanıtımını gelecek. Görüşmek üzere diyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi makinemizi test edeceğiz. Ipone marka. Hafta sonu biraz uykusuz gibi görünebiliriz. Şuraları almaya çalışalım.
Kendimizi rezil ediyoruz artık. Bir like'ı, kanala abone olmayı hoş görürsünüz. Umarım görünüyordur. Şöyle gösterelim size. Üzerinde kıllar var. Ölü deriyi de alıyor. Şimdi altı milim şeyini taktık. Tarağını taktık. Bakalım şuraları nasıl alıyor. altı milim almak için üç milim bir numarayı aldık. Görebiliriz ki düzeltiyor. Şöyle biraz sıkısını yapalım.
Biraz yoluyor. Yani fiyatı elli lira. elli liralık üründen şu üstü başımızı gösterelim. elli liralık üründen hani çok yüksek performans beklemezsiniz ama işinizi görür vaziyette. Şuradan da bir çizik atalım saçımıza. Şu görmüş olduğunuz şöyle. İş yapar mı? Yapar. Bu video hafta sonu, kusura bakmayın. Üstümüz başımız kıl oldu. Biraz uykulu vaziyette çekiyoruz. Malum. Sakal performansı bu. Saçları şey sakalı sıfıra vuracağız. Şunu da tekrar göstereyim zaten sıfıra gideceğimiz için. En nihayetinde sıfır yapmasa da kirli sakal yapıyor. Aradaki fark. Şurada görmüş olduğunuz gibi tende bir kızarıklık yaptı. Benim tenim hassas. Makinemizin şey yapalım. Şu ve şu fark şeklinde. Neyse, videomuzun sonuna gelerek umarım yardımcı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.